Her Ramazan aslında bizim dikkatimizi vahye çekmek için aylık bir bakım ve onarımdır. Yani vahyi anlayacak, yaşayacak altyapının yıllık bakımı, yıllık onarımıdır. Bu onarım ve bakım vahye muhatap olan insanı vahiy ile daha iyi buluşturma amacını taşır. Vahyi hayata daha iyi taşıma amacını taşır. Vahyin insanı inşası için bir altyapı, tabiri caizse bir e, zemin hazırlar. Ramazan'ın maksadı budur. Yani Ramazan'ın maksadı binayı yapmak değil, binanın yapılacağı yeri düzlemek, stabil hale getirmek, orayı ayıklamaktır. O zemini güçlendirmektir. Temelleri güçlendirmektir. Ondan sonra vahiy ile o temeller üzerine, o zemin üzerine bina inşa eder.